Evet, ileri fazı açıklamaya çalışacağız. Ee, yine şurası t eşittir sıfır anımız, yani e, sinyali gözlemlemeye başladığımız an. Biz sinyali gözlemlemeye başladığımız andan bir teta açısı kadar önce sinyal sıfırdan pozitife doğru değer kazanmaya başladıysa ve biz bunu sıfır anında gözlemlemeye başladığımızda bu belli bir değere ulaştıysa bu sinyal ileri fazdadır olarak adlandırılır. İfadesi ise bakın şuradan sıfır dereceden teta açısı kadar e, dönüş yönü hatırlarsak saat yönünün tersiydi. Teta açısı kadar yol aldıktan sonra biz bu sinyali t eşittir sıfır anında gözlemlemeye başlıyoruz. Dolayısıyla sinyal biz gözlemlemeye başlamadan önce yükseldiği için, yükselmeye değer kazanmaya başladığı için biz bu sinyali sıfır anına göre ileri fazdadır olarak adlandırıyoruz.